哦，兄弟，耍的从海表的，如你不需要在的人设打的，好了，表达老子们生活下。
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Age, Age of History ikiye devam ediyoruz. Age of History ikiye devam ediyoruz. Evet. Okuyamadım, söyleyemedim. Neden? Bir tane yorum geldi de önceki videoya. Şey, Age of History iki diye okuma şu videoyu, kelimeyi diye. Öyle okumamaya çalışıyorum. Age of History iki diye okuyorum. Evet. En son kaldığımız yerden devam ediyoruz. ikiden gerçeğinde devam ediyoruz. Çakmadan devam etmiyoruz tabii ki de. Siz beni bilirsiniz. Ee, İnşallah bu normal bir şeydir. Bakayım. Normal normal, tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Arkadaşlar en son kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırladığınız, hatırlayacağınız üzere Bosna'yı almıştık. Ee, şu iki toprak şunlarda değil. Ondan sonracıma. Önce hatırlayacağınız üzere Bosna'yı yıkmıştık. Ee, gerçek, gerçekte bu Macaristan biraz daha büyükmüş. Pardon, Macaristan diyorum. Sırbistan daha büyükmüş. O yüzden şey yaptım. Sırbistan'ın o topraklarını bıraktım. Gerçeğe uygun olsun önceki bölüme. Arnavutluğu aldık. Bir de şuradaki bir yeri almışız. Evet. Buna da ben formlama getirdim. Ragusa Krallığı'nı formlamak için. Bakayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. Ya Sırbistan, Venedik, Ceneviz, iş, e, ya oralar gerekmiyor. Ceneviz, şuradaki Papalık ve de şuradaki diğer küçük devletler. Onları aldık mı işimiz kolay. Evet, şimdiki harita modlarından politiğe geç. Şunu almamız gerekiyor muymuş, hemen bir bakacağım. Hemen. Gerekiyor, tamam. Şimdiki arkadaşlar, bizim diplomasimiz şu şekilde olacak. Önce şunları alacağız. Ee, neydi lan bu? Bu ne lan bunun adı? Ur, Urbino. Urbino krallığını alıp önce burada topraktaki düzenini sağlayacağız. Bu arada senaryoyu kendim yarattım. O yüzden sıkıntı yok. Urbino krallığını alıp hemen bu işi bitiriyorum. Yetiştirelim. üç yüz doksan sekiz kişi daha. İşimizi sağlam alalım. Evet. Ee, müttefik papalık mı? Ha, bu ikisi müttefik, tamam. Bir şey olmaz, tekleriz. Ha, ben ne olur ne olmaz bir beş bin kişi yapayım. Hareket diyelim.
Allah'ım orada basma çok. Tamam. Tamam tamam sıkıntı yok. Sen bana savaş açarsın ha. Ha. Dur, hayır hayır. Arkadan hemen orada yetiştirelim. Para bitti. Bekle alın. Yaktım çıranı. On on. Oo. Arkadaşlar çok kötü şeyler yaşanacak birazdan. Şiddetle önerilir, izlemeyiniz. Artı on sekiz için değildir. Allah kahretsin. Kesinlikle artı on sekiz için değil. Anasını satayım. Nasıl kaybediyoruz lan biz? Ee, enayiler limanları yok. Limanları var. Ee, bizim nüfus bakımından en büyük toprağımız neresi? En iyi toprağımız burası. Papalık ordu getiriyor. Papalık ordu getiriyor. Hemen başkenti çek. Hayır, oraya atıyor. Hay oğlum şerefsiz ya. Ya ben bunları nasıl tutacağım? Ya kralın yarısı gidiyor. Hayır. Ben bunları yapacağımı biliyorum oğlum. Hii, sen benim başkentime. Yaktım oğlum sıranı. Şuraya gel. Tamam mı? Sonra şuradan yetiştir orduyu. yüz dört kişi yeter oraya. Sonra buraya değil. iki yüz yetmiş yedi kişi şuraya. Arkadaşlar düşündüğüm kadar kolay olmayacak. He, hareket puanı. Tamam. Tamam. Ha, enayi. Ay, enayi değil. Kesinlikle enayi değil. Adam zeki ya. Arkadaşlar harika bir diplomasi yolu görmeyeceğim. Ölüm ölüm. Ölüm bunlar, ölüm. Ölüm kanlarını susamışlar. Gelmişler bana burada artistlik yapıyorlar. Hayırdır oğlum siz? Önce ben saldırırım sonra sen. Hadi orada olmasın, güzel. Önce ben saldırırım. Hop, hadi bakayım, bu da getiriyor. altı yüz kişi getiriyor. Şuraya orada basamıyoruz. Nereden atıyorum çıkarmayı? Oradan atıyorum çıkarmayı. altı yüz kırk altı kişi attı. Neyse neyse tamam. Ee, Papa ile barışalım bir. Tamam, önce bunu halletmemiz lazım. Ee, ama şuraya alalım, kurtarmam lazım. Arkandan orada basalım.
Aa, onu nasıl başardı bilmiyorum. Topyekün saldırı. Üç ordu birden. Aldık aldık. Şimdi tüm, tüm orduları topla şuraya. Ben sen şuraya gel. Şurayı kurtarmamız lazım arkadaşlar. Evet. Şimdi sen şuraya gel. Şimdi buraya bir ordu tutsak güzel olur. Şuradan ordu daha demeyeceğim. Yetiştir. bin dört yüz doksan dört. Hepsi şuradan kalkacak. bin üç, bin yüz üç kişi burada kalacak. Çok kaşındılar arkadaşlar. Ben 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 bir şey istemedim. Şuraya gelsen. Orada getirmiyorlar değil mi? Her güçlerini harcadı enayiler. Şimdi oraları kurtaracağız. Şuraya hareket diyelim. Tamam mı? Sizin arkanızdan ordu yetiştireyim şuralara. Başka nereden çıkartma atabilirler? Şuradan. Ama buraya bu kadar ordu yetmez. Hadi oğlum kurtar şuraları Emo. Tabii en son şimdi şuraya bin kişi yollayacağım. Birim bin yedi yüz elli yedi kişi yeter bence. Aha tamamdır. Tamamdır, papalıktan kurtardık. Diplomasi. Seninle bir barışalım oğlum. Tamam. Seninle barışıyoruz ama Milano'yla barışmıyorum. Ananı satayım. Ee... Oğlum çok kötü şeyler olacak ha. Artı on sekiz gene. Oğlum bizim anam neyse. Evet. Allah'ım sabır. Rimini. Önce Rimini bir dakika. Şimdi mesela önce bir düzgünce ordu ben Osmanlı'ya bakabilir miyim? Ananı satayım. Hop. Şunlarla ben bir de bunlarla savaşacağım. Zamanı geldi mi? Şunlarla ilişkimi geliştireyim. Bunlar müftefik olacak zamanı buldu değil mi? Şu arkamdan bıçaklamasın beni şerefsiz. Zamanında yendik. Tabi bu beni hatırlamaz. Evet. Macar, Macarlarla... Niye herkese eksi lan benim ilişkim? Saldırmazlık paktı.
Politik. Tamam şimdi. Tamam, arkamızdan bıçaklanma riskini kurtardık. Şimdi Kore'yi kurtarmamız lazım arkadaşlar. Ya da aynı öyle yapalım, bir dakika buldum. Arkadaşlar çok güzel bir taktik buldum. Niye, nasıl, ne ara onda kaldı video ya? Of. Ben bu savaşı bitirmeden... Lan niye oyun dondu? Heh. O, o onu nasıl diyeyim? Au, hop, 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 hop. Artı on sekiz. Kesinlikle artı on sekiz. Çok artı on sekiz. Hop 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 hop. Hayır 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 hayır. Ben seni orada bir daha durduramam. iki saat uğraşırım ben buralarda. Hayır. Şuradan yetiştir. En azından verebildiğimiz kadar zayiat verelim. Tamam. Tamam tamam ayarlayacağız. Ayarlayacağız ayarlayacağız. Ayırsın, ayırsın ordularını. Ayırsın ordularını oğlum. Bizim ordu da yetişiyor oradan. Hop tamam, yerli yeti. Yetişti bizim ordu. Yetişti ordu. Şimdi, şimdi bunların önünü kesmemiz lazım. beş, üç yüz buraya. Nasıl olsa ordu basamazsın. üç yüz on beş buraya. Hareket puanı bitti. üç yüz, üç yüz on beş, beş yüz kişi buraya yetiştir yapalım. Yani, yani yetiştirelim. Orada yetiştirelim biraz daha. Sen şuraya devam et kanka. Sen şu dibe kadar git. Şuraya yedi yüz, beş yüz değil, altı yüz yirmi, altı yüz kişi yeter oraya. Planlar gene suya düştü lan. Tamam tamam, kurtardık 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 kurtardık. üç bin tüm ekonomisini harcamıştır bence daha. Daha çıkmaz bence bundan ordu. Of, tamam ya, korktum bir an. Bir daha tutamayız diye. Heh, bu da getiriyor. Şuraya gelelim. Şu o gelenlerden ordu basalım şuraya da. Hayır oğlum, izin vermeyeceğim bu sefer. Bu sefer izin vermeyeceğim.
Başka getiremiyorsunuz değil mi? Şu an nüfusunu da mahvettim. Ee, nüfus. Şimdi, şimdi şurası. Burası da iyi gözüküyor. Ülkenin nüfusunu mahvettim. Ülkede insan kalmayacak bu gidişle. Tirana, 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 Tirana. Prist, Pristina. En düşük yer neresi? En düşük yer burası. Ee, bizim burada kaç kişi var? Boş ver, umurumda değil. Yetiştir. Orduları yetiştir. Plan basit abi. Politik. Geç. Bu bizden değil. Şimdi bin tane daha yetiştirdik mi oraya? Sonra şuradan hep şuradan atıyorlar, çıkartmıyor, onu fark ettim. O yüzden oraya gidiyor. iki yüz kişi oraya orada basacağım ya, basabildiğim kadar. Allah'ım Allah'ım savaşta olmayalım onunla. Vallahi bizi mahvederler. Bakalım plan işe yarayacak mı arkadaşlar? Aklımda Leytan'dan yukarıya doğru gitmek var ama. Hadi hayırlısı bakalım. Biraz daha bastık mı? Bir beş bin kişilik orduyla gireceğim oraya, hadi bakalım. Siz mi yaman ben mi yaman? Allah, Fransa'yı unuttuk lan. Değişen de Fransa kalmamış ki ortada zaten oldu. dört bin de olur. Şu anda ekonomi batmaya başladığından dolayı bir şey diyemiyorum. <gasps> Ya Avusturya, Avusturya. Avusturya ile savaş yapacağız artık, yapacak bir şey yok. dört bin kişi tamam. Hadi bakalım bismillah. Ay Allah kahretsin ya. Tam ordular gidince değil mi? Kahretsin. Allah. Ne yapacağız şimdi, kredi? Oh oh tamam tamam tamam. Ülkeyi kurtardık. Ülkeyi, orayı kurtardık geri. Şimdilik arkadaşlar. Ee, hareket puanı yok. Arkadaşlar şimdilik biz büyük bir nane yemiş olabiliriz. Hem de büyük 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 büyük. Büyük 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 naneler yedik. Allah kahretsin, bütün ordu parayı buna bastım.
Ee, hiç iyi şeyler olmadı burada. Planlarda yoktu bu arkadaşlar. Oraya o kadar ordu basabilecekleri. Neyse kurtaralım biz ülkeyi, yeter bana. Şu toprakları kurtaracağım, barış yapacağım. Ne topyekün saldırısı bir daha hayatta. Hayatta topyekün. Önce şu topraklarımı kurtarayım, barış yapacağız. Şimdi biz uzun süre böyle kalacağız. Paramız olmayacak. Parasız parasız dolaşacağız ha. Vay be. Şimdilik. Şunu şuraya alalım. Allah'ım lütfen ordu getirmesinler. Şu anda hiç hiç gücüm yok. Para ekonomik olarak da çöktü devlet. Allah'ım. Allah'ım şom ağzım, şom ağzım, şom ağzım. Kesin buraya atacaklar çıkartmayı. Tüm orduları şuraya. Şunları hallettik. Tamamdır. Ana Allah kahretsin. Allah'ım gene yanlış yer tahmini. Şu papayı durdurduk mu tamamdır. Hop bin üç yüz kişi dalıyor. Kurtarıyoruz. Tamam ama ordu kalmadı elimizde. Ne alt yiyeceğiz şimdi biz? O kalsın orada. Ne alt yiyeceğiz, ne alt yiyeceğiz ama düşün. Aha aha tamam tamam, krediler falan ödendi. Hayattayız, hayattayız, hayattayız. Önce daha küçük devletlere dalacaktık. Yanlış yaptık. Çok yanlış yaptık. Ne alt yiyeceğiz şimdi? Şimdiki şu küçük toprakları kurtar. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. Allah, sana geliyorum. bin elli sekiz kişi. Tamam tamam tamam, savunma savunma savunma. Para biriktir, para biriktir. Önce bir yatırımlar falan yapacağım. Ondan sonra ayarlayacağız her şeyi. Oyun kaydedildi. Tamam. Başaracağım oğlum. Benden korkun lan. Tamam şimdi sen şuraya doğru bir gel. Tamam mı? Sen şuraya doğru bir git. Onlar gelin oraları çıkartma atma ihtimallerine karşılık. O küçük toprakları kurtarayım, barış yapacağım.
Allah. Bir deneyelim şansımızı. Denemeyelim şansımızı. Tamam artık barış yeter. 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 Tamam böyle iyidir bence be. Oğlum sal artık lan. Hah sonunda ya. Oh. Oğlum battı devlet ya. Böyle iş olmaz olmaz. Olmaz olsun. Aa ne ya? Şuraya getir tüm orduyu. Ben bu bölümü fetih yapmadan kapatmam arkadaş. Arkadaş ben bu bölümü fetih yapmadan kapatmam. Künek. Oğlum bizim alacağımız her yer gitmiş. Allah kahretsin. Aragon mu arkadaşlar, çok büyük bir seri bizi bekliyor. Hazır olun. Allah'ım ya of. Ya benim hedefimde papalığı falan almak vardı hep ya. Şuna orduyu basayım. Gelelim oğlum şuraya. Sonra yatırım falan yaparız artık. üç bin kişi yeter bence be. Abartmayalım bu kadar burayı. Artı on ikiymiş lan buraya. Allah'ım lütfen. Allah kahretsin ya. Gene mi? Üf ya gene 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 başıma yine gelir geliyor. Harika ya. Oğlum cücükleri asla hafife almayın. Neyse bunların limanı yok. Cücükleri asla ama asla hafife almayın. Bekle oğlum ben şuradan bir üç bin daha, Allah kahretsin. Allah'ım. Bu kadar hızlı geleceklerini tahmin etmemiştim.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın ve bay bay.
Başarısız oldular. Tamam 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 tamam.